Suriye'de muhalif güçler Halep şehri etrafında Rusya'nın hava saldırılarının devam ettiğini ileri sürdü. Moskova yönetimi ise bölgede on sekiz Ekim'den bu yana hava bombardımanına ara verdiklerini bildirdi. Rusya Savunma Bakanlığı dün isyancıların Cuma gününe kadar şehri boşaltması halinde çatışmasızlığın uzatılacağını duyurmuştu. Rus askeri yetkililer Şam'la koordineli şekilde Halep'teki sivillerin tahliyesi için böyle bir karar aldıklarını açıkladı.
Данное решение согласовано с руководством Сирийской Арабской Республики. Все ранее подготовленные в Алеппо российским центром примирения
Rusya Federasyonu'nun Halep'te bulunan komuta merkezinin bölgede bu amaçla altı ayrı koridor oluşturduğunu kaydetti. Suriye'nin müttefiki Moskova ayrıca batılı ülkelerin muhaliflere destek sağlayarak Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarını ihlal ettiğini ve iç savaşın yoğunlaştığı Halep'te artan can kayıplarından sorumlu olduğunu dile getiriyor. Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri Rusya'nın bölgedeki hava saldırılarına son vermediğini ileri sürüyor. Birleşmiş Milletler'e göre ise Halep'te bütün taraflar savaş suçu işliyor.